Günaydın. Aa polis. Kanka polis. Günaydın. O zaman bilmem mi?
Zor günlerimde hep sen yanımda vardın.
Sen yanımda vardın. Bir otostop çektiğim yollarda oğlum var ya, kaldırıma takıldım, düşüyordum. Nasılsınız konforsuzlar? Biz çok bağırdım, millet bana bakıyor. <laughs> Çok bağırdım, çok bağırdım. Biz şimdi otostopa geçiyoruz. Yine İran'da bir karşıdan karşıya geçme macerası. Yaya yolundayım ama kimsenin umurunda değil. Bana da kırmızı yanıyormuş. Ee, şimdi otostopla Yezd'e geçeceğiz. Kadir beni güvercin çağırır gibi çağırıyor. Bir şeyler yapıyor. <laughs> Kadir'cim adım var benim canım. <laughs> Oğuzhan diyorlar ama yine de sen bilirsin. Şimdi bir otostop çekelim. üç saat elli bir dakika gösteriyor. Bakalım biz kaçta orada olacağız. Şu anda saatlerimiz on elli bir. Bilmiyorum, görüyor musunuz? on elli bir. Biz bakalım kaçta orada olacağız. on birde başladık gibi hesap edelim. Normalde arabayla üç saat elli dakikalık yol. Otostopla ben tahminen beş saat yirmi dakikada gideriz diye düşünüyorum. Kadir hocam, siz ne düşünüyorsunuz hocam?
Ben de altı saat falan diye düşünüyorum.
altı saat. Arada bir kırk dakika var. O da bir yemek molası olur. Hadi bakalım. Otostop sohbetlerinde görüşürüz. İlk otostopumuza bindik.
Burada ne lira? Burada biz İ- İran'ı geziyoruz.
İlk arabamızdayız.
Aa, barikallah.
Hı hı.
İnşallah.
İnşallah İran çok yakşı. Çok güzel.
Müsait bir yerde otostopumuzu çektik.
Sen bizi terminale mi götürüyorsun abi sen bize? Biz, bizim paramız yok.
Abimiz aldı çıktı. Aa, bizi terminale götürüyormuş.
Terminal değil. Bunu derem.
Allah. Dur bakalım olayı çözelim.
Biz
Bu daha da kısa sürdü. Adam bizi terminale götürüyormuş. yüz metre getirmedi bile. <laughs> İndik. Allah'tan otoban bağlantısı var. Bir daha otobana ineceğiz. Yalnız şunu anlamış değilim. Burada otostop kültürü yok. Yani başka forumlara, bloglara baktığımda İran otostop cenneti diyor da yalan. Otostopu bilmiyorlar çünkü. Burada Snap var, Uber gibi. on kişiden dokuzu yapıyor. Şey yapıyorum diyor, Snap'im ben diyor, para. Lan otostop global hitchhiking ya. Global global. Kimse bilmiyor. Üniversite okuyan çocuk var. Birkaç kere yurt dışına gidip gelmiş. İlk bindiğimiz araba. O da bilmiyor. O ne diyor. Bir daha çıktık otobana. İnşallah güzel bir araba bulur. Yezd'e gideriz. Bir araba durdu. Kadir el kaldırıyordu, bir araba durdu. Aa polis. Kanka polis. Oha polis ne alaka? Dur bakalım, muhabbete eşlik edelim. Polis.
Kapı kapı. Kapı kapı şu arka kapı. Arka kapı açılmıyor.
Polis abi videoya izin vermedi. Ondan da indik şimdi. O da bir beş dakika getirdi. Ya kimse getirmiyor ya, bu ne? Yeni arabadan hepinize merhaba. Otostopumuza bindik. Say hello.
Hello.
Ee, şimdi bir yere gidiyoruz. Kadirhan konuştu, pazarlık yaptı. <laughs> Ben de bilmiyorum nereye gittiğimizi. Ama haritadan baktığımıza göre bayağı uzun dümdüz devam ediyor. Umarım sağa veya sola sapmaz. Bir on beş yirmi kilometre götürür bizi. Bakalım bundan da beş dakikada inecek miyiz yoksa inerken mutlu mu olacağız? Onu göreceğiz. Yollar akıp giderken yıllar geçip giderken yolum yoldaşım oldu. Arkadaşlar az önce arabasına bindiğimiz abi Mustafa abi. Mustafa, neyimiz Mustafa?
Mustafa.
Mustafa abi bize dedi ki bir yerden para aldı, bir çantasını aldı, dedi ki ben sizin için bilet alacağım. Dedi ki ama bizde para yok falan, dedi ki ben sizin için alacağım dedi. Allah razı olsun ya. Vallahi çok sevindik. Şu an terminale gidiyoruz. Abi inanılmaz mutluyum şu an ya. Vallahi de billahi de terminaldeyiz. Mustafa abiyle.
Mas mas.
Maske.
Ha, maske var var.
Var var var. Olmaz mı?
Dur, nerede?
Kırmızı da var. İmam Hüseyin maskeleri var.
I'm sorry.
No no no. Please.
İmam Hüseyin.
Thank you, thank you.
<laughs> Arkadaşlar Mustafa abiyle geldik şu an. Bilet alacak bize. Allah razı olsun ya. Yemin ediyorum var ya. Bir de Mustafa abi geldi bir şey. Çünkü bak arabası şurada. Şu araba.
چند روز دیگه توی یزد می‌خوام یا توی ایران بمونی؟
Ee, içeri girerken kartını gösterdi, böyle girdi. Yani ne acaba anlamadım. Terminaldeyiz şu an. Bileti alacak. Tamam biz oturuyoruz baba. Mustafa abi çok teşekkür ederiz bilet için. Allah razı olsun.
Teşekkür, teşekkür.
Çok ben, ben teşekkür sana kurban. <laughs> Teşekkür memnuna.
Teşekkür.
Sağ ol.
Allah, Allah.
Gezdiriyor bizi. <laughs> Abi neler oluyor ya? Vallahi otostop çekiyoruz, adam otobüs bileti alıyor. Mustafa abi görüşürüz, teşekkür. Allah razı olsun.
Allah teşekkür, Allah.
Al, Allah razı olsun.
Mustafa bana da.
Teşekkür.
Allah teşekkür.
Vallahi billahi ya. Çok iyi insanlar ya. Bu İranlılar cennetten düşmüş. Ha, fotoğraf çekiyoruz şu an.
Kanka o ha, fotoğraf çekineceğiz şimdi. Şöyle göstereyim.
Lunch.
Ha sağ ol ya.
Sağ ol, sağ ol baba.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Çok sağ ol baba.
Huh, iki saat oturacağım, dinleneceğim. Sonra görüşürüz. Ha bizi çağırıyor, bizi çağırıyor. Arkadaşlar bizi çağırıyor. Selam. Selam, selam.
Tamam.
Arkadaşlar kebapçıya geldik. Oturun dedi. Otur kardeşim.
Arkadaşlar yanlış anlaşılmasın. Tavuk olmasını biz ısrar ettik. Size inanılmaz bir şey göstereyim mi? Bu gördüğünüz bağış kutusu bak. Bağış kutusu. Şöyle para atıyorsun içine. İçinde paralar var. Göstereyim. Bu şekilde. Peki bu <laughs> kartla bağış yapıyorsun. Kartla bildiğin bağış yapıyorsun. Bunun kartlı hali. Yani bahaneye yer yok. O parayı bir şekilde bağışlıyorsun. Otobüs turu yapmaya ne dersiniz? Bu diğerine göre böyle bir tık eski gibi. Ama ön tarafı kaptırdık bu sefer. Şöyle sizinle önden girip bir tur yapalım otobüste. Şöyle. Şöyle bir şöyle. Ha, şöyle bir çekeyim. İnsanların da yüzlerine fazla tutamıyorum. Gördüğünüz kadar işte arkamdan görün. Yastığımı şişirip uyurum. Orada görüşmek üzere. Yezd'e indik. Etrafımızı sardılar. Taksi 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 diye. Çölün ortasındayız. Kalacak yer yok. Aleykümselam.
Welcome to our country.
Uh, thanks. <laughs> Uh, I am from Turkey and I'm a YouTube channel for video.
Where you come from? Nice. It's good.
Yes.
Nice to see you.
Uh, I can ask a question. Uh, this yes, where is the camp? Okay.
You need a camp or a restaurant?
Yes, I need camp camp. Uh, this çadır, tent.
Yes.
Don't garden.
No garden. All desert.
Bir tane çocukla konuşuyorduk ya az önce. Şimdi konuştuğumuz çocuk taksiyle gelin bir parkın yakınına gidiyorum.
I will pay after that one.
yirmi bin ödersiniz dedi. Okey. yirmi bin ödersiniz dedi. Tamam dedik. Ee, parka yakın bir yere gidecek. Umarım yiyecek bir şey falan vardır ve umarım park güvenlidir. Haritadan çok küçük gözüküyor. Aşırı küçük gözüküyor. Orada çadır kurmak güvenli olacak. Oraya gidince görüşürüz artık. Şu taksiye atlayıp gidelim biz buradan. Arkadaşlar şimdi video problem. Ha.
Okay, okay, it's no problem.
Ee, o gördüğümüz abiyle beraber taksiyle buraya kadar geldik. Biz sanıyoruz ki işte parka kadar gideceğiz. Oturuyoruz falan. Dedi ki hadi siz de inin dedi. Dedik nereye inelim falan. Baktım çünkü çok uzaktı. Ben de kalabilirsiniz dedi. This, what's your name? I'm sorry.
My name is Ali Reza.
Ali Rıza.
Ali Rıza.
Ali Reza.
Ali Rıza, okay. Uh, Ali Rıza, thank you for everything. Thank you.
Here's your house.
<laughs> Thank you. Thank you.
Adamın dibi ya vallahi adamın dibi.
Arkadaş, you can wash your hand in there.
Ha, okey, okey.
Okay, thank you.
Ellerinizi yıkayabilirsiniz diyor. Biz bir ellerimizi falan yıkayalım. Bakalım ilerleyen <laughs> saatlerde neler yaşayacağız. Sizlerle paylaşacağım. Yani şu an izleyenler kadar ben de şaşırıyorum her duruma, biliyor musun? <laughs> Normal bir şey gibi anlatıyoruz ya. Ben de şaşırıyorum yani. Sohbetimize devam ederiz gençler. Arkadaşlar şimdi komşu kapıyı çaldı. Bizdeki aşurenin şey, aşure-i tasua deniyor. Aşure günü gibi. Ee, böyle bir tatlı getirdiler. Şurada Arapça Zeynep yazıyor. Yan komşusu getirdi abinin. Arapça Zeynep yazmışlar. Zeynep İmam Hüseyin'in kızı. İmam Hüseyin'in kızı Zeynep bunu yaparmış. E, o zamanlarda. İçinde pirinç var, süt var, su var ve zaferan var. Bizdeki gibi yani. Aslında pirinç, su ve süt yapsa sütlaç olacak. Safran koyunca this name I, I don't remember this name.
Şöyle zar.
Şolezart. İsmi Şolezart. Yani bizdeki sütlacın safranlı hali. Şimdi bir deneyelim. I can try it. Arkadaşlar yiyorum. Safran kokuyor. Bizdeki sütlaçın safranlısı. Aynı. Ve safranlısı ve safranı ben ama full safran yani hani sütü falan alamıyorsun. Full safran alıyorsun. Dediğim gibi sütlaçı benziyor.
Is it good?
Yes, this good. This eh, like it eh, Turkish food.
What's name?
Turkish sütlaç, but Turkish sütlaç in don't saffron. Just milk, just rice and water.
Aha, aha.
Yes. Bu arada Instagram'dan bunların hepsini anlık olarak paylaşıyoruz. Bu videoları bilmiyorum ne zaman paylaşırız. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Gerçekten tüm hikayelerimi oradan paylaşıyorum. Sizin için şöyle göstereyim. Bakın. Burada bütün muhabbetlerimiz var. Buralara nasıl geldik, nasıl yaptık. Zaten bunları YouTube'dan da izliyorsunuz ama anlık olarak ulaşıp benimle iletişimde kalmak istersen Instagram'dan takip edebilirsin. Şimdi bizim için yiyecek bir şeyler mi hazırlıyor?
Hı?
Yiyecek bir şeyler mi hazırlıyor?
Galiba.
Yiyecek bir şeyler hazırlıyor bizim için. Bir yemekte çekmem herhalde. Bilmiyorum yani. Belki yemekte de çekerim. Sonra bugünü tamamlarız. Kendinize iyi bakın. Hepinize yeniden merhaba. Dün evinde kaldığımız Ali Rıza arkadaşımız şu an <laughs> camı siliyor. Arabasındayız onun. Bu da bu arada İran arabası. İran'ın yerli arabası. Sement e, araba arabanın adı arkadaşlar. Şimdi e, bizi Yezd'i gezdirmeye çıkardı ama saat altı buçuk olmasına rağmen inanılmaz sıcak ya. Böyle bir sıcak olamaz. Evden çıktık, yüzüme şey vurdu böyle. Böyle sıcak bir rüzgar vurdu. Burası çölün ortasına yapılmış bir şehir zaten. Her yer çöl burada. Şimdi videoyu çekeceğim diye camları da kapattım. Ali Rıza ve Kadir <laughs> bayılacaklar şimdi. Bizi gezdirecek. Gezeceğimiz her yeri sizin için de çekeceğim her zaman olduğu gibi. Öyleyse Yezd'i görmeye başlayalım.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong.
Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Amir Çakmak'a geldik şu anda. Yezd'in ünlü yapılarından biri. Burada İmam Hüseyin'in yası tutuluyor yine. Her yerde olduğu gibi, İran'ın her yerinde olduğu gibi. Kameram için dikkatli olmamı söyledi arkadaşım. Kimsede maske de yok burada. Arkamda gördüğünüz gibi. Ve şimdi size bir şey göstereceğim, inanamayacaksınız. Burada herkes simsiyah. Herkes. It's cool. Burada ne olduğunu size göstermek istiyorum. Arkadaşlar burası İran-Irak Savaşı'nda şehit olmuş askerlerin anısına yapılmış bir yer. Onlar yad ediliyor burada. Çölün ortasında medeniyet yani. Why, why this mum?
Uh, it's because of respect for Imam Hussein.
Respect for İmam Hüseyin, okay. İmam Hüseyin'e saygı manasında. Bak.
Yeah.
Arkadaşlar Farsça mumlarla İmam Hüseyin'i yazmışlar bakın. Farsça bak. Farsça bir şekilde İmam Hüseyin yazıyor burada mumlarla. Hava karardığında bu mumları yakacaklar.
It means it means Salam bar Hussein.
Selam ber Hüseyin.
Yes. It means Merhaba Hussein.
Burada merhaba Hüseyin yazıyormuş. Selam ver Hüseyin. Arkadaşlar su müzesinin önüne geldik ama su müzesi kapalı. Ya Covid'den dolayı kapalı ya Muharrem'den dolayı her yer bir şekilde kapalı. Ben de yeni öğrendim. Ee, bu iki şeyi öğreteceğim size. Osmanlı kültüründe de varmış, İslami kültürlerde de. Kapıda iki tokmak var. Bir burada, bir de burada. Bu erkekler için kalın tokmak. Vurduğunda daha kalın bir ses çıkıyor. Bu da kadınlar için. Böyle daha ince bir ses çıkıyor. Arkadaki kişi de kadın mı erkek mi geldiğini anlıyormuş. Ben bunu yeni öğrendim. Sizle paylaşmak istedim. Müze kapalı. Şimdi okey, saat kulesi varmış. Oraya gideceğiz. Ona bakacağız. Uh, this, this me?
Yeah, it's for you.
Ha, for me. Thank you. Arkadaşlar bana verdi bunu. Şimdi yakacağız. Yeah, show me please. I take wait and
Yeah. Okay. Yeah.
okay.
Şöyle Do you have?
Bir tane mum vermişler.
Maybe.
Okay.
Şöyle Oğuz'a bir tane mum verdiler.
Say hello Turkey. Hello Turkey.
Hi, how are you?
I'm fine. <laughs> Hello Turkey.
Hello, Turkey.
Türkiye. Yes.
<laughs> Arkadaşlar bir saattir uğraşıyorum, adam tekte yaptı. Okay, I can take a film please. I can take a video. You show, show me. Okay.
مرسی که همکاری می‌کنید. تشکر.
Okay, nice to meet you too. Have, have a good day.
Bak.
Gördüğünüz gibi yani öyle köşede duruyoruz. İki tane kız geliyor, işte mum veriyor, konuşuyorlar.
Bu
Okay, Islamic Republic. Evet ama e, şey değil yani.
Ben ilk defa gördüm ama.
İnsanlar çok katı değil insan. Şimdi Saat Kulesi'ne doğru devam ediyoruz. Ve o bahsettiğim Saat Kulesi burada. Meydanın tam ortasında ve UNESCO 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 Dünya Miraslarındanmış arkadaşlar.
UNESCO, yeah.
Onun yanında şu gördüğünüz kuleler ise rüzgar kulesi, yani eski klima, doğal klima. Bayağı oradan gelen hava içeri giriyor, yerdeki bütün havayı soğutuyor. Oradası buz gibi oluyormuş. İnsanlar yemeklerini, sularını bile onun altında soğutuyorlarmış. Eski klimalar. Çünkü çölün ortasına şehir kurmak teknoloji ister. Ve o zamanlarda da elinden gelenlerin en iyisini yapmış insanlar. Saat Kulesi'ni sizin için daha yakından çekeceğim. Yine İran'da bir karşıdan karşıya geçme macerasıyla karşı karşıyayız.
Fast.
Ve işte tarihe sizinle beraber tanıklık ediyoruz. Bakın. Buradan içeri giriliyor.
Here is the entry.
Yeah, entry, yeah, I know. Çok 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 güzel yer. Sizinle beraber böyle tarihe dokunalım. Her yerde bizi Çiniler karşılıyor. Bu şekilde. Arkadan görünümü. Çini, yine Çini. Pers kültüründe Çini çok önemli. Şöyle etrafını sizin için dolaşıyorum. Saatlerimiz yediyi çeyrek geçiyor arkadaşlar. Beni de gör. Saat kulesini gör. Beni de gör. Harika bir yer. Harika. Bak o rüzgar kuleleri dedim ya. Onlar da bunlar işte bak. Hani o bahsettiğim klima vardı ya. Onlar da bunlar işte. Şu. Şu buradan rüzgar giriyor. İçeri kaçıyor. Motorculara dikkat et dedi bana. Ve sizinle şu an benim gördüğüm şeyi paylaşmak istiyorum. Mescid-i Cami. İsmi Mescid-i Cami. Çok güzel bir bahçesi var. Hello. I am fine, thanks. And you?
Allah, ben de sizden amacı. <laughs> Ben de esmerim ya. <laughs> Rengimiz aynı, tenimiz aynı. Bak. Şu güzellik. Yine fark ettiyseniz Çini. Çini süslemeleri İran'ın her yerinde karşınıza çıkıyor. Eski Türkler gibi Pers kültüründe de, Pers inşaatlarında da Çini çok önemli bir yer kaplıyor. İşte sizin için tarihe dokunuyorum. Covid falan okey ama bu tarihe dokunmadan buradan gitmek yazık olur. Çok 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 güzel. Ama tabii yine kapalı. Her zaman olduğu gibi. Bakın şimdi şu gördüğünüz manzara, şu her yer aynı renk. Yani çölün ortasında insanlar evlerini kamufle etmiş resmen. Otobüslerin rengine kadar çöl renginde. Bu çok benim ilgimi çekti açıkçası. Herkesin her şeyin tek renk olması. Ve her yerde de mescit olması. Şurada da bir mescit var. Mescitler diyarı diyebilirim. Aynı zamanda Yezd'in nüfusu da beş yüz beş bin. Yani az bir nüfus yok. Çölde yaşayan yarım milyon insandan bahsediyoruz arkadaşlar. Kapalı ama çok güzel pazar var dedi. Oraya gideceğiz şimdi. Burada maskemi örtüyorum kapalı alan olduğu için. Çok kötü bir döneme denk geldik. Şu an İran'da kapanma var bir haftalık. Son üç dört gün kaldı. Şu an korona kapanmasındayız arkadaşlar.
And
Yezd'in Starbucks arkadaşlar. Tabii.
here is another coffee shop.
Yine traditional coffee shop.
All of this.
Şu restorana çıkıp şuraya oturmak isterdim açıkçası ya. Her yer kapalı ya. O kadar üzücü ki yani. Buraları sizinle beraber açıkken keşfetmek isterdim. Ama size az önce gösterdiğim o klimalar vardı ya, eski yahşi klimalar. Onları demiştim ya, sularını falan ferah tutmak için kullanıyorlar. İşte burası orası. Yezd'de her zaman su yok dedi. Her mevsimde su yok. Her ay su olmuyor. O yüzden burada insanlar su depoluyorlar dedi. Burada sularını depoluyorlarmış ve her zaman her dakika soğuk kalıyormuş. Ahan da açık. Vallahi. <laughs> Thank you.
Be careful, be careful.
Arkadaşlar.
Okay.
Ha.
Be careful about yourself, guys.
I am Tarzan.
Really, really be careful.
I am Tarzan. Maybe in the beer. <laughs> Are you ready?
Yes, I am ready.
Just be careful, okay?
Okay.
Let's go. <laughs> Şu anda tarihin içine giriyoruz. <laughs>
Ve tarih de benim içime giriyor gibi. <laughs> Hayır yani şu bakımdan o kadar şey ki kokusu falan bir garip.
Kanka biraz şey.
Korkuttun beni Ali Rıza.
<laughs>
Ali Rıza sen nasıl indin? Hiç ses çıkmadı ya. Aa, e- eko da var.
Evet, evet.
Ve soğuk abi burası.
Harbiden kanka zaten o yüzden.
Be cold.
Here is the pool, yeah. Here is cold.
Oh, cold.
And in the past, water was freezing here.
Really?
Ve sona geldik.
And always we have fresh water.
Kanka, yes.
Yes.
Ooh.
Soğuk evet.
Bir şey kendime geldim kanka.
Evet evet bir uyandım yani. Baksana çocuğun rengi değişti.
<laughs>
<laughs> Kanka valla.
Ali Rıza diyor ki burada o kadar çok su doluyormuş ki su buradan böyle yükseliyor yükseliyor, bak diyor şu beyazlıkları görüyor musun diyor. Onu sizin için daha yakından göstereceğim. Şu ee, pardon. Suyun kristalleştirdiği yerleri görüyorsun diyor. Böyle su bayağı yükseliyor, merdivene kadar geliyor. Eğilip buradan böyle suyunu içebiliyordun diyor, ellerini yıkayabiliyordun diyor. İnsanların kontrolünde olan bir yer tamamen. Su buradan geliyormuş. İnsanların kontrolünde böyle su buradan geliyor diyor. Ondan sonra yükseliyor. İnsanlar da buraya rahat rahat inip suyunu içip suyunu depolayıp eve götürebiliyor diyor. Şimdi çıkalım dışarı hava kararmadan Yezd'in son güzel günlerini, son güzel yerlerini gezdireyim size. Biz de ne kadar kalacağımızı bilmiyoruz çünkü. Şimdiden ısındı bile. Şimdiden ısındı. Yes. Direkt ısındı. Direkt. Şurası soğuk. Burası sıcak. Burada hala insanlar yaşıyor. Şu gördüğünüz yerler, şurası mesela. Şunun iç tarafında insan yaşıyor. Çok enteresan. Düşünsenize bakın. Buraya tatile gelmiyorlar. Buraya turizm için gelmiyorlar. Buraya bakmak için gelmiyorlar. Arkadaşlar insanlar burada yaşıyor. Bunu kötü veya iyi diye anlatmıyorum. <laughs> Ne kadar küçük organizmalar olduğunuzu hatırlayın diye anlatıyorum. Biz şu an İstanbul'dan üç bin yüz kilometre uzaktayız. Şunu demek istiyorum. Hayat sizin mahallenizden, o kardeşler apartmanı yazan apartmandan ibaret değil. Biraz dünyanızı genişletmeyi öğrenin. Biraz günlük sıkıntılarınızdan, egolarınızdan birazcık arının ya. Bunu niye söylüyorum? Söylüyorum çünkü Türk insanı son zamanlarda çok içine kapandı. Türk insanı son zamanlarda hayata çok küstürüldü. Bugün bile intihar eden bir çocuk haberi okudum. yirmi bir yaşında, benim yaşım. Ya burada insanlar yaşıyor. üç bin yüz kilometre uzakta çölün ortasında bir hayat var. Ne kadar küçük organizmalar olduğumuzu hatırlayın. Ben bunu uzaya gitmeden görebiliyorum. Kendinizi lütfen büyük görmeyin. Bu dertlerimizden arınalım be. Ha? Birazcık çıkalım. Bir gün yüzü görelim artık. Okey. Sevgilinden ayrıldın. Okey. Paran yok. Okey. Tamam. Mahallen çok dar. Arabanı park edemiyorsun. Okey. Tamam. <laughs> Paran yok. Ya da boyun çok uzun. <laughs> Yürüyemiyorsun. Ya bu sıkıntılardan kurtulun. Gerçekten. Ölüm var ya. Ölüm ölüm. Ali Rıza gibi insanlar tanıyın mesela. İyi insanlar tanıyın. Biraz yola çıkın. Bunlar kötü şeyler değil. Umarım bu video sizi cesaretlendirmiştir. Umarım bu konuşma sizin için motivasyon olmuştur. Ve eğer çıkmak istiyorsanız da karşınızdaki tek sorun ailenizse onları ikna etmek için kullanacağınız basit kelimeler var. Hayallerim, hayatım ve isteklerim uğruna yaşıyorum. Ama onlara söyleyeceğiniz şey şu. Bana engel olmak yerine destek olun. Onlar korkularında haklılar ama siz de isteklerinizi gerçekleştirmek için yola çıkmak arzusunda o kadar haklısınız. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.